Çocuklar, şimdi yola çıkacağız. Ama lütfen ablaların sözünden çıkmamayın. Çıkmayın. <laughs> Çıkmamayın.
Ee, ablanın ablanın adı nasıl? Bir araba geliyor.
Bu böcek çok da sevimli. Hem de bana... <laughs>
Gerçek.
Hiç üşüdünüz mü? Baba.
Hmm. Arkadaşlar maskeleri takalım ve sosyal mesafeye uyalım lütfen.
Renkli olarak iki el, özel olarak e, böyle santimetresi. Ay.
Ee, siz buyurun, ben şu koridorun son, son... Buyurun, şu koridorun sonunda ödeme alanı var kasamız. Ben size yardımcı olurum.
Tekrar yapalım bunu. Bir dakika ya.
Aa.